Pioneer avh serisi 26 işte kaç serisi olursa video klibi nasıl atacağımı sizlere göstereceğim buradan. Flash belleği taktıktan sonra şuralarda bir yerde bir seçenek vardır. Fotoğraf, video, müzik diye. Video kısmını seçeceksiniz. Videoya geçer klip kısmına. Öncelikle nasıl yapılır? YouTube'dan bir yerden bir müzik indiriyorsunuz. Ben daha önce indirmiştim. Bilgisayarıma giriyorum. İndirilenler kısmından Mutlu Ol Yeter mesela. Ondan sonra ikinci programımız Format Factory. Çevirmek istediğimiz formata çeviriyoruz. Şunu kulağından tuttum, çektim, buraya attım. Burada seçenekler geliyor. Pioneer serisi için MPG, .mpg uzantısı lazım bizlere. Ayar kısmından tutup özellikleri, ekran görüntüsü, boyutu falan değiştirebiliyorsunuz. Benimki bunu desteklediği için bunu seçiyorum. Tamam diyorum. MPG seçili burada. Burada da tamam diyorum. Şu başlat kısmından başlattırıyorum. MP4 ya da AVI ya da WOV, MOV uzantılı videoyu .mpg'ye çevirecek. En sonsa şurada çıktı klasöründen videonuzu tutacaksınız. Flash belleğin içinde bir video klasör ya da direkt de atabilirsiniz. Pioneer deyip direkt onu görüyor zaten. Onu flash belleği taktıktan sonra bahsettiğim gibi şurada Teybin ön arayüzünden şuralarda bir yerde bir seçenek var. Müzik seçilidir ya da video ya da bu simge halinde. Seçiyorsunuz, videoyu tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra işte albüm kısmı çıkıyor. Hangi video ya da vesairesi ya da şuradan arama kısmını seçiyorsunuz. Bir defa tıkladıktan sonra listeniz açılıyor aşağı doğru. Bu da bu kadar arkadaşlar. Pioneer avh serisi için.